Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Brawl Stars'a tekrardan başladım. Yeni bir hesap açtım. Aslında bu yedek hesabım, ana hesabım duruyor hala. Ana hesabımı bilenler Spike. Yani bu ana hesabım.
Nice headshot.
Şurada diğer yan hesabım.
Three, two, one, blast off!
İşte arkadaşlar e, kulüp kurmuştuk. Ben topluluktan atmıştım size. Şimdi bugün e, biraz maç yapalım. Şu mesela ne bileyim Shelly'yi birazcık oynayalım. Tek hesaplaşma mı yok, savaş topu oynayalım. Arkadaşlar özledim sizi. Bayağıdır video çekmiyorum. Sizler beni özlediniz mi? Onu merak ettim açıkçası. Karşıya Edgar, şimdi de Poco gelmiş. Emojimizi atalım. Poco'muz. Öldük. Çok kötü oynadım ya. Cidden çok kötü oynadım.
Let's go get him.
Abi Poco can attı. Kill var orada. Onu almamız lazım. Böyle iki üç maç atacağım sadece. Ondan sonra çıkacağım. Biraz böyle açıklama videosu gibi olsun bu. Ama bir iki üç günde bir videolar gelecek yani tabii ki. Oo, adamın şeyi varmış. Aks varmış adamın. Öldüm beyler. Yedik ya. Bugün bir güzel bir hareket yapmayı düşünüyorum ama bakalım nasip de varsa yaparız.
Back on the grind.
Abi çok kötü oldu. Mal gibi uzaktan vurdum ultimi. Hadi. Aha. Hadi beyler atak. Atak. Saldırın. Geber artık lan. Ver pası Mortis. Mortis versene pası. Dur. Mortis. Abi olmadı o hareket ya. Tuttu orada. Ya kahretsin ya. Yenildik. Neyse altı seviye Shelly ya. Neyse başka bir karakter oynayacağım şimdi. Ee, Tara mı oynasam yoksa başka bir karakter mi oynasam? Tara oynayacağım arkadaşlar. Tara'yı severim.
Bu video böyle kısa olacak, böyle altı dakika, yedi dakika, sekiz dakika öyle bir şeyler de olacak. Umarım hala kanalda olanlar vardır. Çünkü sizleri çok seviyorum. Sizi hiçbirinizi kaybetmek istemem. Ölme. Güzel. Bot geldi bu arada. Onu fark ettim. Normal insanlar böyle oynamıyor. Belli oluyor zaten ya bot oldu. Benim söylememe gerek yok, bunları biliyorsunuz yani. Kötü oldu. Mortis ne yapıyor? Mortis sattı maçı. Ve Poco da gol attı. Yani iyi mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum? Bence kötü oynuyorum. Allah. Sizler de ne düşündüğünüzü yorumlara yazabilirsiniz. Tabi yorumlar açık olursa. YouTube kapatıyor çünkü yorumları. Mike mi oynasam ya? Bilemedim ki. Miko oynamam bu arada. Brock oynayalım. Bir Brock oynayalım. Brock'u severim bu arada. Brock iyi karakterler. V S gelmek isteyenler gelsin, V S videoları da çekebiliriz. Arkadaşlar bu bundan sonra bir maç daha atıp çıkacağım. Ekiple beraber video çekelim mi arkadaşlar? Yani bir ekip toplayayım. Yani hatırlayanlar vardır. Bizim eskiden ekibimiz vardı. Hadi bakalım.
Oh no, you didn't.
At onu. Amber.
I was
Amber dedim, Amber. Her neyse işte. Bu Amber'ın bu kostümü de çok güzel bu arada ya. Ben çok seviyorum ama pahalı bayağı bir kostümü. Oha, Frank çok vurdu lan. Kırdı ve attılar abi, yedik. Kahretsin. Yenilmememiz lazım. Bu ne?
To the boombox groove. Don't do that.
Öldü o Frank. Frank'i aldık oradan. Oğlum bu o dibimde miydi o? Ben fark etmedim galiba. Sanırım dibimdeydi bu. Yoksa bu o, uzaktan o kadar vuramaz. İmkanı yok.
Box groove. Let's do this.
Mal ya. Kahretsin ya.
Game
Son olarak da bir ee, Colt oynayalım abi ya.
Watch out, here I come.
Colt. Belki iki el atabilirim bot atarsa. Bot atarsa iki el atacağım. Colt'u bayağı seviyorum. Bayağı seviyorum hatta.
Pretty for pain.
Tamam abi. Mortis bot abi. Bizim galiba. Yok. Vallahi vurma bana. Güzel.
Too pretty for pain. This is too easy.
Dislike atmam.
Time for trouble.
Dislike toksikler atar. Bana eğer birisi toksiklik yaparsa ben de atarım dislike'ını kardeşim. Yanlış mı? Son maç bu da. Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir zahmet. Size zahmet. Bir saniyenizi almaz arkadaşlar. Harbi diyorum, bir saniyenizi almaz.
Time for trouble.
Bir saniyeyi çok görmeyin arkadaşlar. Ne olur.
Watch out, here I come.
İstediğiniz başka oyunlar var mı bu arada? Çok yer kaplamadan.
Headshot.
Şimdi telefon biraz şey de.
Time for trouble.
Ee, yapacağız şimdi bir dakika. Öldük mü? Aa şey yapabilirim aslında. Orada vurup kırabilirim. Neyse. Oldu artık, yapacak bir şey yok. Ultim kötü gitti. Çok kötü oldu ultim gitmesi. Orada bir adam yok. Böyle Frank abi.
Cheater!
Frank ne yapıyor?
This is too easy.
Oo güzel. Frank attı abi.
Watch out, here I come. Bullet storm. Time for trouble.
What?
No way!
Oğlum o oraya niye gitti? Ben onu döner zannettim orada. Arkadaşlar bu arada e, sekiz bin kupa üstü herkesi kulübüme beklerim.
Ama bak sekiz bin. sekiz bin altı olanları almayacağım. Belki yedi bin dokuz yüz kupalıları alırım ama almayacağım. Bilmiyorum. Bakarız. Bu arada şunlar bug'a girmiş. Daha bunlar dün oyundaydı. Bunlar da eğer girmezse bir ay falan, yani bir ay falan girmezse hala devam ederse atacağım bu arkadaşlara. Dediğim gibi şöyle de videoda söyleyeyim. Ee, her ayda bir rank atlıyorsunuz arkadaşlar. Öyle üye, üyesiniz diyelim. Bir ay sonra bir ay sonra diyelim kıdemlisiniz. Sonra bir ay sonra başkan yardımcısınız. İki ayda başkan yardımcısı olabilirsiniz mesela. Ee, bir de şey, bir hafta aralıksız inaktif kalırsanız rank düşersiniz. Mesela başkan yardımcısından kıdemliye düşersiniz. Kıdemliden üyeye düşersiniz. Üyeden de en son maalesef atılırsınız. Ve e, mega kumbaraya kasmaya gayret gösterelim. Yani bu kulübü sıralamaya sokmamıza gerek yok. Yüksek bir kupası olsun bana yeter arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Saygılarla, sevgilerle öpüyorum. Görüşürüz.